Arkadaşlar selam aleyküm. Gördüğünüz gibi beklenen an geldi, kar şu anda yağıyor. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi biraz çobanın işi bitmek üzeredir.
How you like that?
Achoo. Achoo.
Achoo.
Achoo. Achoo. Achoo. Hachi. Achoo. Apşik. Hachi. Hachi.
Asgari ücretle iki arkadaş beraber kaldık.
He.
Allah'a şükürler olsun geçindik. Ama şu anda halen de geçiniyoruz da.
Ha.
Zam yapsalar.
Aferin oğlum, sen maşallah asgari ücretle iyi geçiniyor musun? Sırtın kalıyor.
Evet, evet.
Yürü lan yürü. Çakal yürü. Yürü. Çek keneni. Çakal, ben geçindim geçindim. O baba bir tek başına bir kişi geçinebilir mi? Ev kirası verir mi? Utanmaz. Bunda bu dünyaya dönmüşüm.
Bütün yılı kutupta geçiren bir başka canlı ise foklardır. Bu fok yavrusu geçen hafta doğmuş. Yüzmeyi öğreninceye dek su üstünde kalmak zorunda. Bu sırada postu
Osmanlı tarihi, hop. Matematikten de kümeler. Allah. Birazcık da coğrafya.
هذا iPhone X Max Fox Box الجديد.
Bak Ali, şu bacanamdan aldım. Bak hiç normal, bak hiç aynı yan yanaydı bunlar. Açtık bak, hiçbir köpürme möpürme yok bunların. Bak onun kapağını açıyoruz, bak bak bak. Bak görüyor musun Ali bak. Açma, Allah cezanı versin senin, Allah cezanı versin, açma açma.
Eğer ben bir gün ölürsem kimse mezarın başına gelip çok severdik demesin. Ben her gece öldüm ama bunu hiçbiriniz görmediniz.
Bir de otur, <laughs> bir de oturacağım. Yerlerine yerlerine gidiyorum. Bir de oturacağım, bir de oturarak gidiyorum. Geri az, geri bas. Geri bas. Geri bas. Şimdi oturarak.
Terliğini nasıl fırlatacağım? Bir daha yap.
Ay, baş ne yaptın ya? Allah'tan bir şey olmadı.
Kolonyalardan hangisi güzel oluyor? En güzel hangisi?
Abi, Kolonyalardan en güzeli Peraja. Boğaziçi Peraja on bir milyon ama seksen derece inan diyorum kafa var ya bir milyon. Vallahi billahi.
Niye hep, niye hep limon içiyorsun?
Peki peki lezzet olarak?
Limon abi, limon olmazsa şimdi tütün kolonyasını içemezsin, acı oluyor.
Neden? Allah Allah.
Tabi limon öyle değil. Limona ben şimdi kola katıyorum.
He.
Tamam mı?
Çiçek.
Baksana kafaya. Oh be.
C vitamini var mı onda?
Olmaz mı be ya? Bir de yararlı. Bak yazıyor üstünde.
Ne yazıyor?
Bak limon çiçeği, limon.
Ananı sikeyim.
Yani bunlar hep yararlı.
Lavanta mesela o nasıl?
Abi lavanta içilmez.
Zeytinyağı kolonyası var.
O tat verir vermiyor demek ki.
O da içilmez.
Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini.
Sen ateşten korkar.
Bu devirde öğrenci olmak da kolay değil. Bakın daha yeni McDonald's'tan tuvalet kağıdı çaldım.
Helal olsun, helal olsun.
Ana baba oğlu okulu okutu, çocuk galibi seviye bagiden ya balici uli burada, ya berdi berdan uli, ya keni bragi. Bozo, gelin bu taraflı ne gelmiş kameranın önünde ne var burada yani şimdi? Git orada dur. La la dur la oğlum konuşma yapıyor burada dur. La ne oğlum sen içine giriyor? Ha biz sebebi mi Allah Allah. E gel sen konuş o zaman. E ne o zaman konuşsan? Dur baba bırak bize. Bu sefer böyle giderse ortalığı harbi prepar uli bu sen memleket. Ama ben